Kent genelinde kavşak ve orta refüjlerde peyzaj çalışmalarına devam eden Büyükşehir Belediyesi, Demre Sanayi Kavşağı'nda yaptığı peyzaj çalışması ile ilçeye modern bir görünüm kazandırdı.
Önce burada çiçeklendirme, ağaçlandırma falan yoktu. Burası düzlük bir alandı. Şimdi daha güzel oldu. Demre'ye yakışır vaziyette. Kaş'tan, Fethiye'den herhangi bir yerden gelen bir misafir ilk girişte Demre'de bunu güzel bir şey olarak lanse ediyor. Başkana da bu konuda yaptığı çalışmadan ötürü teşekkür ediyorum.
Güzel bir kavşak oldu. Çalışmalarından dolayı Büyükşehir Belediye'mizi ve Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e teşekkür ediyoruz.
Önceden bu kadar güzel değildi. Güzelleştirdi, çiçekler dikildi, ağaçlar dikildi. Demre'ye yakışır bir duruma getirildi. Onun için biz Muhittin Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.